Şimdi videoya başlamadan önce bakalım bir günde hem videoyu çekip editleyip videoyu yükleyebiliyor muyum? Nedenini sorarsanız neden olmasın diyeceğim de videoyu çekmeyi unuttum. Sanki böyle yaptığım videolar var. Yok ya, bir Battles videoları çekmek için gece 1'den sonra yapılabildiğinden videoyu çekip sonraki gün editleyip yüklüyordum. Zaten editünle uğraşmıyordum. Bunlar videoda söyleyemeyeceğimden ve güzel bir boş aklıma geldiğinden yazdım. Bazı şeyler video öncesinde aklıma geliyor da videoda unutuyorum. Yani not yan ekranda notepad'e yazdım girişi. Neyse söyleyeyim dedim. Bu herhalde ilk olacak. İlk, he? İlk olacak. Şimdi önceki bölümde de söylediğim gibi küçük işler yapacağız. Mesela Ghost Mode'dan kaçmak gibi. Speedrun başarımını da alacağım. Zaten nasıl yapıldığını biliyorum. Tabii ki maske parçalarını tabii ki de normal modda yapacağım. O kadar da noob değilim. Easy'yi yapacak kadar noob değilim. Normal yaparım. Difficult'ta yapacak kadar belki yaparım ya. Ama size rahat gösterebilmek için normalde yapıyorum. Noob olmadığımdan easy'de. Extreme var. Boş verin. Ama herhalde bir gün yapacağız Extreme'i de. Neyse başlayalım. Şimdi speedrun başlasın. Dream müziği gelsin. Ha, telifli olma ihtimali var. Hiç uğraşmak istemiyorum. O zaman yok Dream müziği. Hemen üst kata çıkayım. Mutfağı bulayım. Bu kısım değil mi mutfak? Aha. Hem de fuse burada.
Hı?
Ghost modda olduğum için Rahibe beni bulamayacak. Ben de hıp hızlıca okuldan kaçacağım.
Al şunu. Şimdi
Is that you?
buradan devam edelim. Hemen şuraya geçeyim. Bu arada şu anda istesem maske parçasını yaparım da yapmayacağım. Normal modda yapacağım ki anlamı olsun değil mi yani? Şimdi süpürgeyi alacağız. Hızlıca kaçmam lazım. Şurada olması lazım. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ama o yok. İnşallah kaçırmam ya. He, şurada çok iyi. Kaç dakikanın altında bitireceğimi hatırlamıyorum ama süpürgeyi hızlı bulmak önemli. Saklanmayacağımdan da hemen şunu al. Ha, kök. Ghost modda oynuyorum çünkü. Bakalım başarım gelecek mi? İnşallah fazla vakit kaybetmemişimdir. Acayip hızlı yaptım çünkü. İnşallah da ölmem. Run bozulur. Speedrun'da en ufak şeyler çok önemli. Zaman kaybettim mi bayağı gidiyor. Zaten dünya birinciliğine mi oynayacağız? Sadece başarımı yapacağım. Anahtarı aldığımda koltuğun altında bu arada.
Bad kids like you end up underground or feeding the boilers with your bones.
Dur bir dakika. Ben Ghost Mode'da oynamıyor muydum?
This hurts me more than you.
Ben Ghost Mode'da oynamıyor muydum ya? Öldük bakalım. Nasıl yapmışım la ben onu?
Bunlar yeni mi geldi? Neyse şuradan bir bakavereyim bir. Bakın bu başarımların hepsini yapacağız. Şimdi Pro One Extreme. He, 5 dakikanın altında. He, şimdi olacak. Şimdi 7. dakikadan başladı. 8, 9, 10. Of, matematik var bende. 12. dakikada yapacağız. Bu arada o kadar hızlı. Rahibe'yi görünmeden nasıl yaptım? Baya bir büyük başarı ha. Demek ki maske parçasını da hızlı bulabilirim yani.
I call upon Baphomet, Mother of truth and love, bringer of healing and light. From amongst you. So all without, those above, so below, come to me, Baphomet. Break my school.
Anda aldık speedrun başarımını. Ve ben bir hayaletin başarımını aldık. Şimdi geç burayı. Geçemiyoruz. Neyse direkt şey atacağız zaten. Çünkü cutscene'leri gördük. Evet, speedrun ve I'm a Ghost. Ben bunları almadım mı ya? Tekrar gösteriyor neyse. Şimdi yorumlarda birisi vardı. Sırf 30 FPS alıyorum diye bayağı bir sövmüştü. Yorumunu da sildim. Şimdi sırf ona inat bilgisayarı öldüreceğim. Şimdi onu bir an önce bekliyordum. Ghost modda yapacağım çünkü oyun 5 FPS olacak. Of. Çok akıcı. Şimdi buradan da 6 tane heykel kıracağız. Bu şekilde. Of, oyunun akıcılığına bakın.
Oh, yeah, My dear bringer of light.
Of. Bu bir.
This is
Bakın oyunun
go out,
grafiklere bakın, akıcılığa bakın.
go below, come through the awful day.
Siz böyle bir akıcılık görmediniz mi ya? 70 FPS alıyorum. 70 FPS. Yo. 140 FPS alıyorum. 150 oldu. Uf.
Where are you? I wonder if it's coming.
Şu 2. Şu 3. Şu 4. Başka nere kaldı? Acaba bunlar açılmıyor. Ha, bu da 5. Bir tane kaldı.
Acaba üst katta mı ki? Ben bir bakıvereyim be. Şimdi buldum. Videodan bakmasam hayatta bulamayacakmışım. Seni nereye koymuşlar bakın videoda olmasa. Şimdi önce bir mutfağa gideyim. Bakın terbiyesizler nereye koymuş? Burada yok. Şimdi önce bir fuse'u alacağız. O 150 FPS oyunumla şu son şeyi de bir yapavererek. Bakın o kadar akıcı ki artık bunları bile bulamıyorum yani. Gözlerim o kadar grafiğe görmeye alışık değil. Bir de öyle akıcı ki ben hep 60 FPS oynuyorum oyunlarımı. Şu anda 130 FPS alıyorum. Şimdi geldiniz mi buraya? Şimdi Ghost Mode'da olur mu bilmiyorum. Çünkü bu başarımı almak için hiçbir şekilde görünmemeniz gerekiyor. Şimdi deneyeceğiz. Bu ne? Evet. Bakın. Bunu normal şartlarda bile göremezsiniz. Burada. He. Tamam. Ghost Mode'da yapılabiliyormuş. Şimdi oyunu bir bitirelim. Evet. Şimdi kaçalım. Oha. Bu grafiklere bakın. Ben niye hiç bunu yapmıyorum ya? Bak 100 FPS alıyorum. Bu kadar grafiklerle oynayamıyorum. Çünkü bilgisayar yetmiyor. Bilgisayar çok zorluyor şu an. O fan sesini ben kendim koydum. Anlamadıysanız. Ya bu iki başarım niye iki bir geliyor? Ben bunu aldım bakın. Bak. 6 tane dini figürleri görülmeden kır diyor. 6. Tamam, şimdi yapılacak başka bir şey var mı diye bakalım. Bilgisayar ölmeden ben şu grafikleri bir halledeyim. Oh be. Bilgisayar rahatladı resmen. Bu kadar mı fark eder? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde sonraki maske parçasını alacağız. 5. çıktı ve ben daha sadece bir tanesini yaptım. Şimdi bakalım editleyebilecek miyim videoyu?
I prepare children
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
in a camp of wisdom.
Bunu nedense hep videonun sonunda söylüyorum. Başında söylemeye alışmam lazım.
Is the price.
Kaç like istemiştim hatırlamıyorum. O kadar like sayısı kadar yeni bölüm gelecek. Büyük ihtimal gelme. O like sayısı gelmeden çekeceğim diğer videoyu. Ama siz atın be. Abone de olun be. Bay bay.